Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi günümüz itibariyle yer katmanlarından yüz milyonlarca fosil çıkarıldı. Çok fazla hayvan ve bitki türünün fosilleri bize canlıların tarihi hakkında en ince detaylarıyla bilimsel kanıtlar sunuyor. Fosiller bize ne anlatıyor?
Sì, i ritrovamenti fossili eh, rispetto a quello che Darwin aveva provo- proposto nella sua teoria eh, non davano una conferma di quello che lui sosteneva.
Darwin'in öne sürdüğü teorisiyle ilgili şöyle bir durum söz konusu. Fosil bulguları Darwin'in iddialarını doğrulamıyor.
Anzi, la caratteristica dei ritrovamenti fossili, come ad esempio eh, quelli dello strato cambriano, eh, uno strato che eh, viene descritto dal punto di vista paleontologico come l'esplosione cambriana, eh, rivela una improvvisa comparsa eh, di eh, specie, anzi non solo di specie, ma di ordini di organismi mh, molto più elevati, eh, come eh, eh, i filum.
Aksine, paleontolojik açıdan kambriyen patlaması adıyla anılan kambriyen katmanlarında bulunan fosiller gibi pek çok fosilin özelliklerine bakılırsa hem çeşitli türlerde canlı organizmaların hem de filum gibi daha ileri sistemlerin düzeninin aniden ortaya çıktığını görüyoruz. Jeolojik perspektiften bakacak olursak, onlarca filanın ortaya çıkışı bir anda gerçekleşti.
Quindi la comparsa di decine e decine di fila eh, istantane- istantaneamente da un punto di vista geologico.
Dolayısıyla organizmaların şekillerinde aşamalı veya gelişim gösteren bir değişim olmadı.
Quindi non c'è un gradualismo, non c'è una progressione di modificazione delle forme, ma c'è una comparsa improvvisa.
Hepsi aniden oluştu.
Eh, questa comparsa improvvisa, questa esplosione, rivela il fatto che eh, non c'è appunto eh, la caratteristica che veniva indicata da Darwin, da Darwin come la spiegazione della complessità e della, eh, della variabilità eh, delle, degli organismi viventi.
Bu ani bir ortaya çıkış. Bu patlama, Darwin'in canlı organizmaların değişkenliğine ve kompleksliğine getirdiği açıklamada öne sürdüğü özelliklerin olmadığı gerçeğini ortaya koyuyor.
Inoltre eh, le forme che si scoprono, le forme evidenti di esseri viventi, eh, hanno delle caratteristiche praticamente identiche eh, alle specie che possiamo riscontrare oggi.
Ayrıca bazı organizmaların göz kompleksliği gibi canlılarda keşfedilen bir takım karakter formları, özellikleri günümüzdeki türlerle hemen hemen aynı.
La complessità degli occhi, ad esempio, di certi organismi è uguale a quella, a quella odierna.
Özelliklerin tam manasıyla aynen korunduğunu görüyoruz.
C'è una, una, sostan- una sostanziale, un sostanziale mantenimento delle caratteristiche.
Nitekim evrim teorisinde bu eğilim stasis, durağanlık, yani formların değişmemesi olarak anılıyor.
Eh, infatti eh, l'evoluzione definisce spesso questa tendenza come la stasi, cioè il fatto che le forme non si modificano.
Bu durumda eğer komplekslik bir anda ve geniş çapta ortaya çıktıysa ve aşamalı bir değişim yaşanmadıysa, kendimize şu soruyu sorabiliriz.
Ora, eh, se la complessità appare istantaneamente, eh, in grande numero e non ci sono modificazioni graduali, ci si chiede dov'è l'evoluzione.
Peki ya evrim nerede?